Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün salı günü ve benim mezuniyet törenim var. Dördüncü sınıfım ve beşinci sınıfa geçeceğim için bugün bir gösteri hazırladık. Onu yapacağız. Şimdi hemen ben kıyafetlerimi giyiyorum. Acaba nasıl giysem? Kıyafetlerim burada. Hemen. Ah, giyindim. Şimdi biraz saçımızı hazırlayalım ve parfümlerimizi sıkalım. Şimdi hadi o zaman gösteriye gidelim.
Elveda derken sana, yaş dolu gözlerine, senden ayrılıyorum gönlümdeki hüzünle. Elveda ilkokulum, elveda mutlu yıllar, en güzel duyguları yaşadığım zamanlar.
Hoşça kal okulum, hoşça kal öğretmenim, hoşça kal çocukluğum, merhaba geleceğim. Henüz çok küçüğüm, yollar da uzun. Emin adımlarla yürümek gerekirmiş. Biliyorum hep arayacağım sizin için bir gün. Bu tarifsiz hissin adı mezuniyetmiş. Hoşça kal okulum, hoşça kal öğretmenim, hoşça kal çocukluğum, merhaba geleceğim.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ay beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ücretsiz bir şey arkadaşlar. Ve videom bu kadar. Sizi seviyorum. Bay bay.